Özür dilerim. Ne yapıyorsun burada?
Hiç. Geceleri bu saatte yalnız başına beklemeye alışkınım ben.
Beklerken iyi planlar kurmuş olmalısın. Az başarı değil seninki.
Ben kimsenin hayatıyla oynamadan çıktım bu doruğa. Kimseye kahpece söz verip kaçmadan, aldatmadan, sevdiğini yüzüstü bırakmadan.
Beni beklemeyip kahpece kaçan sensin. Bir daha gerçekleri saptırmaya kalkma. Fırsat düşkünü orospu!
Alay ediyorsun. Nereye gideceksin?
Jane'e biraz Ege sahillerini gösterecektim.
Bir yere gidemezsin. Seninle görülecek bir sürü işim var. Üstelik nefis bir gezi programı hazırladım. Yarın Kotra ile açılacağız. Hadi saçmalık istemem. Şuna sen de bir şeyler söylesene Hülya.
Ne diyeyim? Faruk Bey'de sevdiklerini yüzüstü bırakmak huyu var galiba.
<laughs> Doğru söylüyor. Hadi git giy mayonu.
Diyorum.
<laughs> Ne kadar hayat dolu. Bazen düşünüyorum da ona nasıl ayak uydurabileceğimi bilemiyorum. E, aşk ferman dinlemiyor. Bu kadar sene gece gündüz bütün hayatımı doldurdu iş. Geriye bakıyorum da bugüne kadar hiç yaşamadığımı anlıyorum. <laughs> Hülya olmasaydı gene büroda, depoda ya da başka bir işin peşinde koşacaktım. Beni hayata o bağladı. Benim yaşımda insanın delicesine aşık olması çok zor. Değil mi ahbap? Hı.
Sen bu kızı daha önceden tanıyor muydun?
Neler uyduruyorsun?
Pekala tanıyordum.
Saçmalama be.
Saçmalamıyorum. Özür dilerim ama yanılmış olmayı çok isterdim.
Ee...
Faruk! Faruk şuraya bak, bak şuraya! Hülya daldı çıkmadı. Sen oradan ben buradan hadi!